Ankara'da yapılacak olan yarışlar için idman pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. Birinci koşuyla başlıyoruz. 5 numarada Berkay Güzeli görüntüye gelen ilk safkan oluyor. İlhami Göçer'le çalıştı bu safkan 8 Haziran tarihinde 800'ü 55.6, 400'ü 28.5'luk bir galop sergiledi. Berkay Güzeli bu yapmış olduğu işiyle ekranda. 6 numarada Çilek Cengiz Aydoğan'la çalıştı. 8 Haziran'da 800'ü 56.8, 400'ü 27.7'lik bir galop sergiledi. 7 numarada Hilvan Kızı Onur Yılmaz idaresinde 9 Haziran'da 600'ü 43.2, 400'ü 27.8'lik bir galop yaptı. 8 numarada Kandemir Gülü görüntüye geldi. Mehmet Nuri Sunkar vardı üzerinde. 9 Haziran'da 800'ü 59.5, 400'ü 29.4'lük bir iş yaptı. 9 numarada Nursu Uğur Kulak'la çalışmıştı. 7 Haziran'da 800'ü 56.9, 400'ü 28.3'lük bir galop sergiledi Nursu. 10 numarada Sarraf Gülü Aziz Akdemir idaresinde 9 Haziran tarihinde 645, 400'ü ise 30.2'lik bir iş sergiledi Sarraf Gülü. 1 numarada Soydere Esat Demirkıran'la 4 Haziran'da 400'ü 29.5'luk bir sprint yaptı. İç pistteydi bu isim. 3 numarada Daryüz Aziz Akdemir'le 8 Haziran'da 858.2, 400'ü ise 28.5'luk bir galop yaptı. 4 numarada Acı Dilli Fatih Halef Katı İdaresi'nde 9 Haziran'da çalıştı. 641 oldu, 400'ü ise 27 idi görüntüdeki Kır Safkan'ın.
Çakmak Şah görüntüye geliyor. Müslüm Örtünç'le çalıştı. 5 Haziran'da 1200'ü 1.27.5, 1000'ini 1.12.3, 400'ü ise 28.4'lük bir iş yaptı. 9 numarada Foto Kızı ile devam ediyoruz. İçteki safkan Foto Kızı'ydı. Ortada Sarnıç Bey'i, en dışta ise Uğurlu Alp vardı. İsmail Yıldırım'la 9 Haziran'da 641.4, 400'ü 27'lik bir galop sergiledi. 1 numarada Fearless Rival görüntüye gelen safkan 851, 400'ü ise 25.6'lık bir galop yaptı. Kadir Baltacı vardı üzerinde. 9 Haziran tarihinde çalışmıştı Fearless Rival. 2 numarada Very Special Barış Vatansever'le 8 Haziran'da 638.8, 400'ü ise 25.4'lük bir galop yaptı. 3 numarada Köstenceli Kadir Baltacı vardı üzerinde 8 Haziran'da 849.3, 400'ü 24.5'luk bir galop yaptı. 4 numarada Varşova Vahdettin Kaplan'la çalıştı. Kırsafkan 9 Haziran'da 853.5, 400'ü 26.7'lik bir iş sergiledi. 2 numarada Baltazar dışta arkada olan safkandı. Önde içte olansa Brave Soldier'dı. Emre Nalbant'la 9 Haziran'da 850.5, 400'ü 24.2'lik bir iş yaptı. 4 numarada Noy Rapid ekranda Halef katıyla 9 Haziran'da 637.9, 400'ü ise 24.9'luk bir iş sergiledi. 6 numarada Razmataz Çağdaş Beyaz Toprak'ta 9 Haziran tarihinde 851.5, 400'ü ise 25.2'lik bir iş sergiledi. 7 numarada Ultra Shooter görüntüde Metehan Kılınç'la 9 Haziran'da 637.6, 400'ü 25'lik bir iş sergiledi. 8 numarada Haydi Ayşe Halil Köse ile 9 Haziran'da sprint yaptı. 400'ü 24.5 oldu bu yapmış olduğu sprintinde. 9 numarada Lady Sofia İlhami Göçer idaresinde çalıştı. 9 Haziran'da 638 oldu. 400'ü ise 24.8'di bu safkanın.
11 numarada Scorpion Sting görüntüye gelen safkan arkadaki isimdi. Önde ise Kayti Hanım vardı. Aykut Kılıç da 6 Haziran'da 851.2, 400'ü ise 25.2'lik bir iş yaptı. 13 numarada Şira Necdet Tuncer'le çalıştı. 5 Haziran'da 1000'ini 1.04.6, 400'ü ise 26.5'luk bir iş sergiledi. 14 numarada Venice Mehmet Çelik'le 5 Haziran'da 850.5, 400'ü ise 25.2'lik bir iş sergiledi. 1 numarada adı var Mehmet Aygün de 10 Haziran tarihinde 400'ü 30.8'lik bir sprint yaptı. Bu sprintiyle ekranda. 3 numarada Bükeç Harun Kılıçarslan'la çalıştı. 9 Haziran'da 857 oldu. 400'ü ise 27.7 idi görüntüdeki Kır Safkan Bükeç'in. 4 numarada Everest Ayhan Polat idaresinde 8 Haziran'da piste çıktı. 855.3, 400'ü 27.5'luk bir iş yaptı. Sarnıç Bey ile devam ediyoruz. Ortadaki Kır Safkan Sarnıç Bey'i, içte foto kızı, dışta ise Uğurlu Alp vardı. Halil Köse ile 9 Haziran'da 641.4, 427'lik bir galop yaptı ortadaki Kır Safkan. 7 numarada Serhat Fırtınası görüntüde. Arkadaki safkan Serhat Fırtınası, önde ise Arya Liva vardı. Ozan Bulut'la 8 Haziran'da 1000'ini 1.11, 400'ü ise 29.5'luk bir iş yaptı. 8 numarada Şah Ahmet Mehmet Akyavuz'la 8 Haziran'da 1000'ini 1.11.5, 400'ü ise 28.5'luk bir galop yaptı. 9 numarada Tunç Dağ Onur Fidan'la çalıştı. 9 Haziran'da 600'ü 44.3 oldu. 400'ü ise 28.5'tu görüntüdeki safkanın. 11 numarada Yıldırım İzi Suphi Gümüş'le çalıştı. 9 Haziran tarihinde 644.2 oldu safkanın, 400'ü 29'du. 1 numarada Honorable ekranda Veysel Tekin'le 9 Haziran'da 849.2, 400'ü ise 25'lik bir iş sergiledi Honorable.
2 numarada Avcar Kız iç pistteydi bu safkan. Onur Fidan vardı üzerinde. 5 Haziran tarihinde 600'ü 40.8, 400'ü 26'lık bir galop sergiledi. 3 numarada Yavuz'umla devam ediyoruz. Hasan Yıldırım'la çalıştı. 8 Haziran'da 850.5, 400'ü ise 24'lük bir iş yaptı Yavuz'um. 5 numarada Cambaz görüntüye gelen safkan. İçteki isim Cambaz, dışındaysa Regardless vardı. Harun Çanakçı ile 6 Haziran'da 850.5, 425'lik bir galop yaptı Cambaz. 6 numarada King Fury Hüseyin Budak'la 9 Haziran'da 639.6, 400'ü 26.5'luk bir iş yaptı King Fury. 9 numarada Sine Sipse ile devam ediyoruz. 600'ü 38.5, 400'ü ise 25.2'lik işini Erhan Demir'le yaptı bu safkan. 10 Haziran'da çalışmıştı Sine Sipse. 1 numarada Great Disaster Metehan Kılınç'la 5 Haziran'da 640, 400'ü ise 25.7'lik bir galop yaptı bu safkan. 2 numarada Obrada İzmir pistinde Alican İnan'la 8 Haziran tarihinde 635.5, 400'ü ise 23.5'luk bir galop sergiledi. 3 numarada Regardless görüntüye geliyor. Regardless dıştaki safkan, içinde Cambaz vardı. Uğur Temur'la 6 Haziran'da 850.5, 425'lik bir iş sergiledi. 4 numarada Gürsoyhan İbrahim Temel'le 5 Haziran'da 1000'ini 1.03.3, 400'ü 25.3'lük bir galop sergiledi Gürsoyhan. 5 numarada Headman görüntüye gelen safkan Harun Kılıçarslan'la 8 Haziran'da 849.2, 400'ü ise 24.7'lik bir iş yaptı. 6 numarada Koca Alp görüntüye geliyor. 9 Haziran'da 422.6'lık bir sprint yaptı. Koca Alp yapmış olduğu bu işiyle ekranda. 7 numarada Valente görüntüye geliyor. Öndeki safkan Seyit Kan'la 9 Haziran'da 850, 400 ise 24'lük bir iş yaptı. En öndeki isim.
1 numarada Air Force One görüntüye geliyor. Öndeki isimdi. Serkan Yıldız'la çalıştı. 4 Haziran'da 852.6, 425.4'lük bir iş yaptı. 2 numarada Çobanoğlu öndeki safkan, arkada kalansa Sundowning'ti. Tuncay Bulamay'la 5 Haziran'da 1000'ini 1.05 426.2'lik bir iş yaptı Çobanoğlu. 4 numarada Genç Efe Mehmet Aydın'la 4 Haziran tarihinde 1000'ini 1.05.6 425.5'luk bir galop sergiledi. 5 numarada Californium görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı safkan. İçteki isimdi. Dışında ise süpürücü vardı. Kadir Baltacı ile 1000'ini 1.11.8 428.5'luk bir galop yaptı 4 Haziran tarihinde. 6 numarada Persecution görüntüye gelen safkan 600'ü 36.5 400'ü ise 24'lük bir iş yaptı. Öndeki safkanda, arkada kalansa Sky Runner'dı. Metehan Kılıç'la 9 Haziran'da çalıştı Persecution. 7 numarada Sensation Uğur Demir'le çalıştı. 8 Haziran'da 851 425.4'lük bir iş sergiledi. Görüntüdeki tay. 10 numarada Love Me Again İbrahim Temel'le çalıştı. 2 Haziran'da 1000'ini 1.06.2 425.8'lik bir galop sergiledi bu tay. 11 numarada Cinnamon görüntüde Harun Çanakçı ile 9 Haziran'da 426.2'lik bir sprint yaptı Altay. 12 numarada Hakabe Erhan Demir'le 9 Haziran'da 637.7 424.7'lik bir galop sergiledi. 13 numarada Meginaz Mücahit Bayır'la 4 Haziran'da 1201 16.5 1000'ini 1.02.3 425'lik bir galop yaptı Meginaz. 14 numarada Star Life Mahmut Yardımcı ile çalıştı. 5 Haziran'da 637.9 424.9'luk bir iş sergiledi Star Life. 15 numarada Wabi Sabi Furkan Çetin'le 9 Haziran'da 638.9 425.6'lık bir galop yaptı. Görüntüdeki tay.
3 numarada Gülbiten Hasan Er Yılmaz'la 7 Haziran'da 642.8, 400'ü ise 28.2'lik bir galop yaptı Kır Safkan Gülbiten. 4 numarada Jiyan Hatun Aziz Akdemir'le çalışmıştı 9 Haziran'da 800'ü 59.2 oldu Safkan'ın, 400'ü ise 29.5'tu. 5 numarada Kara Hilal Recep Karakaya ile 9 Haziran'da 600'ü 44.2, 400'ü ise 29.2'lik bir iş sergiledi görüntüdeki Safkan. 6 numarada Lollipop Ercan Çankaya ile 9 Haziran'da 600'ü 40.7, 400'ü 26.7'lik bir iş yaptı görüntüdeki Kırat. 8 numarada Safiş Devran Kip'le çalıştı 9 Haziran'da 800'ü 57.3, 400'ü 29'luk bir iş yaptı Safiş. 9 numarada Damla Ramazan Bayram'la 9 Haziran'da 600'ü 44.2, 400'ü ise 28.7'lik bir iş sergiledi Damla. 10 numarada Gözde Sultan Onur Bolat'la 9 Haziran'da 600'ü 42.8, 400'ü 28.3'lük bir iş sergiledi görüntüdeki Al Safkan. 11 numarada Paris Aşkı Doğukan Konuk'la 9 Haziran'da 432'lik bir sprint yaptı. 12 numarada Akyel'e İsmail Yıldırım'la çalışmıştı 9 Haziran'da 641.5 oldu Safkan'ın, 400'ü ise 27.5'tu. 13 numarada Destansı Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 9 Haziran'da 428'lik bir sprint yaptı. 16 numarada Ser Canan Onur Yılmaz'la 9 Haziran'da 600'ü 41.3, 400'ü 27.4'lük bir iş sergiledi Ser Canan. 18 numarada Hicran Yeli Kocaeli pistinde yaptığı işiyle ekranda Turgay Çekici vardı üzerinde. 6 Haziran'da 1000'ini 1.11.5, 400'ü ise 27'lik bir iş sergiledi Hicran Yeli.
19 numaralı Buzlu Hatun Mehmet Geneş'le 9 Haziran'da 600'ü 43.6, 400'ü ise 29.2'lik bir iş yaptı. 20 numaralı Bienali görüntüye geliyor. Onur Yılmaz'la çalıştı 9 Haziran tarihinde 600'ü 42.5, 400'ü ise 28'lik bir iş sergiledi görüntüdeki Kır Safkan. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.